Gold Para nokta com'un değerli izleyicileri, haftanın dördüncü işlem günündeyiz. Dördüncü işlem gününe girerken konu bir tarafta tabii Amerika'da mali uçurum, diğer taraftan Avrupa ve İngiltere Merkez Bankalarının bugünkü toplantısı olacak. Dün itibariyle piyasalarda özellikle Çin'de ince ayar, ekonomide ince ayar açıklamalarıyla beraber bir miktar iyimserliğin arttığını gözlemiştik. Asya piyasalarındaki toparlanma Avrupa borsalarında bir miktar yansıdı. Ancak Avrupa borsalarında özellikle Euro bölgesinin yüklü kamu borcu olan ülkelerin tahvillerinde hafif, faizlerinde hafif bir yükseliş söz konusuydu. Diğer taraftan Amerika piyasalarında da bir yükselişin biraz yansıdığını gözledik. Ancak mali uçurum konusundaki çelişkili açıklamalar bir miktar tabii borsalarında olumsuz etkiler yaratabiliyor. Buna rağmen küçük çaplı bir toparlanma gözlenmişti. Ama bu arada Amerika'dan gelen ekonomik verilerin de piyasalar üzerinde bir miktar iyimserliği olduğunu gözledik. Bugün itibariyle Asya ve Uzak Doğu borsalarında karışık seyirler gözlendi. Avrupa borsalarında da faiz toplantıları öncesinde bir miktar yükselişin olduğunu görüyoruz. E, muhtemelen Amerika'dan e, gelecek e, öğleden sonra haftalık işsizlik başvuruları verilirse piyasaların şekillenmesinde etkili olacak. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin toplantı sonrasında yapacağı açıklamalar da piyasalarda yakından izlenecek. Olası bir faiz değişikliği piyasalarda tabii ki e, yansıma bulacaktır ama böyle bir değişiklik e, genelde beklenmiyor. E, ama e, beklenirse de çok da e, yani gerçekleşirse de bir faiz indirimi gerçekleşirse de çok fazla etkisi olacağı kanaatinde değilim. Zaten Yunanistan'la ilgili e, daha önce kredi dilimi serbest bırakılması ile ilgili bütün adımlar atıldı ve bu nedenle faiz indirim beklentisi de zayıf gibi görünüyor. Bu arada e, iç piyasada iyimserlik devam ediyor. Dolayısıyla E, borsada dün de yeni rekorlara ulaşıldı. yetmiş altı binin üzerinde bir seyir e, gözlendikten sonra gün sonuna doğru hafif bir gerileme oldu ama yine de yetmiş altı binin üzerinde yetmiş altı bin kırk dokuz puandan e, pardon otuz sekiz puandan İ M K B yüz endeksi günü tamamladı. Bugün de hafif yönlü bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Yine yetmiş altı bin puan üzerinde. Bunun üzerinde kaldığı sürece muhtemelen yetmiş sekiz bin puan seviyeleri de görülebilir. Yine tabii e, temettü getirisi olacak hisselere doğru bir yönelme söz konusu. Bankacılık hisseleri zaten e, hareketli. E, dolayısıyla iç piyasanın görünümü de bu şekilde. Dün itibariyle ayrıca tahvil bono faizlerinde de bir miktar yeni dip seviyeleri görüldü. yüzde beş nokta altmış üçlere kadar gerilediğini e, gözlemiştik. E, bugün de e, bu seyir devam edebilir. Özellikle on sekiz Aralık'ta yapılacak faiz toplantısında Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık bir faiz indirim beklentisi hala satılmaya devam ediyor. Diğer taraftan e, paritelere bakacak olursak özellikle Euro dolar paritesinin dün bir otuz bir yirmi dörtlere kadar yükseldikten sonra bu seviyelerden gelen satışlarla gün sonunda bir otuz yetmişler seviyesinde kapanmıştı. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında bir otuz elli altılardan elli dörtlerden açıldı. Şu anda bir otuz kırk altılara kadar gerilediğini gözlüyoruz. E, muhtemelen bir otuz ellinin altında kaldığı sürece bir otuz on ve bir yirmi dokuz seksen beş seviyeleri de görülebilir. Tabii burada Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın yapacağı açıklamalar paritenin üzerinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. İçeride Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası çerçevesinde dövizde istikrarlı seyir devam ediyor. Sepet kurda dün hafif bir yükseliş olduğunu gözlemiştik. E, ve bu nedenle de e, dolar T L bir nokta yetmiş sekiz seksen T L seviyelerinden işlem gördü. Bugün açılışında bir nokta yetmiş sekiz yetmiş T L seviyelerinden e, güne başladı. Yine dünkü seviyelerini koruyor. Diğer taraftan Euro'ya baktığımızda orada da gün açılışında iki otuz dört seviyeleri denendikten sonra bir miktar gerileme oldu ve gün sonunda iki otuz üç elli seviyelerinden işlem gördü. Bugün de bu seviyelerden bir miktar açılış, açılışta bu seviyelerden işlem gördüğünü görüyoruz. Diğer taraftan altın fiyatlarında E, dünkü e, yükseliş denemeleri zayıf kaldı ve dolayısıyla bin yedi yüz beş doları geçemeyen altının onsunun e, öğleden sonra Amerika piyasaları açıldığında bin altı yüz seksen altı dolara kadar gerilediğini gözledik. Bugün de bin yedi yüz doların altındaki seyrini sürdürüyor. Muhtemelen e, yarın e, Avrupa, e, Amerika Merkez Bankası'nın e, pardon yarın e, tarım dışı istihdam verisi açıklanacak Amerika'dan. Piyasa bunu bekliyor. E, tarım dışı istihdam Kasım ayı tasım, e, Kasım ayı tarım dışı istihdam verisi e, beklenenlerden olumlu gelmesi halinde e, parasal genişlemeye ara verilebileceği beklentisiyle bir miktar altında geri çekilmeler söz konusu olabilir. Altın bin yedi yüz doların altında kaldığı sürece e, ilk etapta bin altı yüz seksen beş dolar ons seviyeleri, buranın kırılması halinde de bin altı yüz altmış beş dolar ons seviyeleri görülebilir. Aslında altında bir trend değişikliği olduğunu görüyoruz. Bir süreden beri bin yedi yüz beş dolardan dolarla bin yedi yüz kırk dolar arasında e, hareket eden altının şimdi bin yedi yüz dolarında kırılmasıyla beraber e, bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz arasında kısa vadeli bir hareket aralığı içinde olacağı düşüncesi var. Ama e, sene sonu pozisyon kapatmalarıyla birlikte özellikle e, daha ziyade malcı dediğimiz, yani elinde altın olanların e, kredilerini kapatması nedeniyle yaptıkları satışlarda altının satış baskısı oluşturuyor. Bu arada petrol fiyatlarında da gerilemeler var. Doların euro karşısında geri, e, toparlanması e, bir miktar altına duyarlılık getirebilir ve bu da altını olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla e, sene içinde iki bin dolar olacak gibi e, yorumların e, sene sonuna yaklaştığımız bu günlerde bunun gerçekleşmenin oldukça zor olduğunu görüyoruz. E, diğer taraftan özellikle Amerika'da mali uçurumun çözülmesiyle beraber orada da bir e, likidite artışına e, hız kesmesi söz konusu olabilir. Bu da altına bir miktar satışlarda getirebilir. Ancak e, sene başında belki e, senelik pozisyon almak isteyen e, büyük fonların bir miktar alımlarıyla e, tekrar e, bin yedi yüz doların üzerine geçse bile orada çok fazla kalması da söz konusu değil. Şimdilik görüntü bu şekilde. Tabii o güne geldiğimizde tekrar bu yorumları de- değiştirebiliriz. Bu bakımdan e, bugün de altında e, yine aşağı yönlü seyri devam edecek gibi görünüyor ama dar aralıkta e, bir seyir olacak diye düşünüyorum. Diğer taraftan içeride yirmi dört ayar altının gram fiyatı dolar T L'deki e, istikrarlı seyir ve sabit seyir nedeniyle e, dış piyasa fiyatlarına duyarlı seyir devam ediyor ve bu nedenle de dün e, doksan yedi nokta yirmi beş T L seviyelerinden günü tamamladı. Gün açılışında doksan yedi nokta altmış beş T L'den işlem görüyordu. Bugün de muhtemelen doksan altı nokta elli doksan yedi nokta elli aralığında hareket edecek gibi görünüyor. Kısa vadeli alımlar için biraz daha beklemek lazım. En azından yarını görmekte fayda var. E, ve e, kısa vadeli alsatlar önümüzdeki e, günlerde fırsat yaratabilir. Daha uzun vadede almak isteyenler için biraz daha piyasanın e, oluşmasını beklemekte fayda var. E, belki ayın yirmi beşine kadar Christmas veya da, e, Noel tatiline kadar bir miktar daha satış baskılı seyir devam edebilir. O noktalardan uzun vadeli alımlar belki yapılabilir. Ancak altının e, o geçen seneki e, iştahlı seyrinin olmadığını ve e, özellikle merkez bankalarından da yeni alımların gelmediğini görüyoruz. Dolayısıyla fiziki taleple desteklenmeyen bu fiyat hareketinin e, yönünü aşağı çevirmesi olası görünüyor. Bu arada bizim bölgemizdeki jeopolitik gerginliklerde bir miktar sakinleşme olması da, İran'ın daha ucuz petrol satıyor olması da altına negatif yansıyor. Dolayısıyla bugünkü beklentiler bu yönde. Gümüş için çok fazla söylenecek bir şey yok. Gümüş, platin ve paladyum da benzer şekilde altına duyarlı, altın fiyatlarına paralel bir seyir izliyor. Gümüşte de otuz iki nokta on beş desteği e, kırılırsa e, bir miktar aşağı yönlü seyirler gerilebilir. Ama kırılmazsa o zaman da otuz üç nokta altmış dokuz seviyesi, otuz iki nokta altmış dokuz, daha sonra da otuz üç nokta kırk dirençleri test edilebilir gibi görünüyor. Çok fazla bir piyasa oluşmadığından T L bazında çok fazla bir değişiklik olmuyor. E, platin paladyum içinde aynı şeyi söylemek mümkün. Ama oradaki spekülatif hareketlerde daha ziyade altına dayalı olarak hareket, paralel hareket ediyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugünün gündeminde Amerika'dan gelecek haftalık işsizlik başvuruları ve diğer taraftan da Avrupa Merkez Bankası'ndan yapılacak e, e, toplantı sonrasında yapılacak açıklamalar piyasaları şekillendirecek. İçerideki iyimserliğin de bugün de dış piyasalarda bir duyarlı olarak sürmesini bekliyorum.